Allah'ın kullarına olan rahmetlerinden biri de zekat ibadetinin farz kılınmış olmasıdır. bir. Zekat zenginlerden alınır, Tevbe suresinde bildirilen sekiz sınıfa dağıtılır. iki. Zekat verilecek yerler şunlardır. Sadakalar, zekatlar Allah'tan bir farz olarak ancak bir. Yoksullara, iki. Düşkünlere, üç. Zekat toplayan memurlara, dört. Gönülleri İslam'a ısındırılacak olanlara, beş. Hürriyetlerini satın almaya çalışan kölelere, altı. Borçlulara, yedi. Allah yolunda çalışıp cihat edenlere, sekiz. Yolcuya mahsustur. Allah pek iyi bilendir, hikmet sahibidir. Tevbe Suresi. üç. Kişi zekatını kimlere veremez? Kişi zekatını usul ve fürusuna, yani anne, baba, dede, nine ve bunlardan yukarısına, oğlu, kızı ve torunlarına, kalpleri ısındıracak olanlar hariç Müslüman olmayanlara, karı ve koca birbirlerine ve toplumda sıkça yapılan hatalardan zekat mükellefine de zekatın verilmesidir. Zira zekat verecek durumda olana zekat verilmez. dört. Zekatı ödemede hata etmemek için Müslümanların Hazreti Peygamber zamanında olduğu gibi zekat kurumunu kurmaları ve zekatlarını oraya teslim etmeleri gerekir. Müslüman toplumu temsil eden zekat kurumu, zekatları en güzel şekilde sarf eder. beş. Zekat, İslam'ın üçüncü ruknü yani esasıdır. altı. Zekat, bir yıl geçmiş nisap miktarı mala sahip kadın erkek her Müslümana farzdır. yedi. Nisap miktarı seksen gram altın veya seksen gram altın bedelinde bir mala sahip olmak demektir. Bunun da zekatı kırkta bir veya yüzde iki buçuk olarak hesaplanır. sekiz. Zekatı nasıl hesaplarız? Örneğin altı yüz elli gram altınınız var. Zekat miktarı şöyle hesaplanır. altı yüz elli çarpı otuz dört virgül seksen iki çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir beş yüz altmış beş virgül seksen üç eurodur. Kağıt parada da hesap şekli aynı. Örneğin on bin iki yüz elli euro paramız var. on bin iki yüz elli euro çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir iki yüz elli altı virgül yirmi beş euro verilmesi gereken zekat parasıdır. Hisse senedi. Örneğin yirmi üç bin beş yüz euro malımız var. yirmi üç bin beş yüz euro çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir beş yüz seksen yedi virgül elli euro zekat miktarıdır. Konut tasarrufu sekiz bin dokuz yüz euro çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir iki yüz yirmi beş virgül elli euro konut tasarrufun zekatıdır.
Hayat sigortası on yedi bin yüz yirmi euro çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir dört yüz yirmi sekiz euro hayat sigortasının zekatıdır. Fitrede ise aile fertleri beş kişiden oluşuyorlarsa beş çarpı on euro eşittir elli euro fitre ile toplam zekat ve fitre iki bin yüz on virgül sıfır sekiz euro zekat parası demektir. dokuz. Dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi, bir kişinin altını seksen grama ulaşmaz ama kağıt para veya diğer mal cinsleri seksen gram değerine ulaşıyorsa zekatı verilmelidir. Altın on beş gram, kağıt para iki bin euro, hisse senedi beş yüz euro, konut tasarrufu dört yüz euro. Buna göre hiçbir cinsten nisap miktarı aşılmıyor ama tamamı üst üste hesaplandığında seksen gram altın bedelini aşıyor. Dolayısıyla tamamına zekat vermek gerekir. Bu tabloda toplam on beş gram altın dahil üç bin dört yüz yirmi iki virgül yirmi üç euro bir mal varlığı oluşuyor. Buna göre üç bin dört yüz yirmi iki virgül yirmi üç çarpı sıfır virgül sıfır yirmi beş eşittir seksen beş virgül elli beş euro zekat verilmesi gerekir. on. Tarım mahsullerinde mahsulün üzerinden bir yıl geçmesi gerekmez. Her hasattan sonra nisabı geçtiği takdirde zekatın verilmesi gerekir. on bir. Temel ihtiyaç mallarına, örneğin araba, ev, ev eşyalarına zekat düşmez. on iki. Uzun süreli kredi borçlanmalarında, örneğin ev veya araba borçları gibi o yıl içinde ödenecek miktar nisaptan düşülür, geriye kalan nisap miktarı malın zekatı verilir. on üç. Kira getiren eve, taksi olarak kullanılan arabaya, dükkan vesaire malların kendilerine değil, getirilerinden zekat verilir. on dört. Alacakların durumu. İnkar edilmemiş ve alınması kesin olan alacaklar, cepteki para gibidir ve her yıl zekatlarının ödenmesi gerekir. Alınma ihtimali olmayan ama inkar edilmemiş alacakların her yıl zekatının verilmesi gerekmez. Tahsil edildikten sonra geriye dönük geçmiş yılların zekatı hesaplanır ve ödenir. Alınma ihtimali olmayan ve inkar edilmiş alacakların zekatı tahsil edilip üzerinden bir yıl geçtikten sonra ödenir. Zekatı hakkıyla hesaplayalım. Zira kişinin zekatını düzgün hesaplaması dahi ibadettir. Bilelim ki verdiğimiz her zekatın karşılığını Allah izniyle dünya ve ahirette misliyle karşılığını elde edeceğiz. Zekat Hesaplama Danışma Hattı. Telefon artı kırk dokuz iki yüz yirmi bir dokuz yüz kırk iki iki yüz kırk altı yüz elli beş. Mazlum ve mağdurlar için el ele. Online bağış bağış nokta hasene nokta org.